Açıkçası, Hocam ise, önceden çekilme dişler, orada boşluklar var. Evet. Bunlara implant nasıl yapılır? Yapılmasa bir sakınca var mıdır? Hı -hı. Orada bir seçim var mıdır? Şimdi e, önceden ya da başka bir tedavi var mı? Şöyle, önceden çekilmişler bu dişler, artık iş işten geçmiştir. Şöyle ki, hani dişi kurtarma aşamasını geçtik aslında. Dişi kurtarılma kurtarılamamış, çekilmiş bir şekilde ve elimize boş bölge geldi. Boş bölge geldiği zaman yandaki dişlerin ve karşıt dişlerin yerlerinde olduğundan emin olmamız gerekiyor. Evet başta da söylemiştim. Evet aynen. O emin olduktan sonra bölgenin diş eti çekilmesi ve kemiğin erimesi ve kemik erime miktarının ölçümleri hem radyografik hem de klinik olarak ölçüm cihazları var. Onlarla ölçüldükten sonra implant'a karar verilmesi gerekiyor. Çünkü bazen duyuyoruz implant yapılmış tutmamış. Evet. Diyor ki işte implant çıktı. Gibi. Şimdi implantlarda bir aslında bir görüntümüz var çene kemiği erimesiyle ilgili. Bakın aslında şöyle yapalım. İlk önce implant çene kemiğinde normalde 1 milimetrelik yıllık erime meydana getirir. Onu da soracaktık. Evet. İmplantlar hocam her yaşta yapılabilir mi? Evet. Bir de implantlar diş kemiğinde erime yapabilir mi? Böyle bir sorumuz var. Hepsini o zaman beraber cevaplayalım. Şöyle ki implantların çene kemiğe yerleştirildiği ve çiğneme etkinliğe geldiği zaman üstü kaplamayla birlikte yıllık 1 milimetrelik kemik erimesi oluşturur. Hmm. Yalnız bunu biz normal olarak kabul ederiz. Ancak 1 milimetreyi aşan çe implantın çevresindeki kemik daha fazla eridiği zaman biz anormal olarak kabul ederiz. Hmm. Burada implant kırılmaları, çene kemik erimeleri, etrafındaki o eriyen bölgenin etrafındaki sağlam, sağlıklı dişlere olan kemik erimeleri, yansımaları. Bu tür durumlarda bize böyle bir silsile halinde aktarır. O nedenle implantların e, kalitesi önemli. Hmm. E, yet, el e, yordamı hmm. cerrahi teknik önemli. Steril şartlar altında olması önemli. Bundan sonra da elbette o bölgedeki diş etini ve çene kemiğini koruyucu işlemler silsilesiyle implant yapılır ve sonrasında da kaplaması takılır. Hatta Lazer dedik ki implant operasyonuna bahsedelim. Şöyle ki Hı. sizinle aslında önceki konularda da işlemiştik. Evet. Lazer dedik ki implant operasyonu diş etinin kapak gibi alınması ardından çene kemiği içerisine vidanın yani kapak gibi bakın alındı. Kesi yok bu arada. Dikiş de yok. Onun sonrasında implantın yerleştirilmesi. Evet çok büyük avantaj. Yerleştirilmesi ve üzerine kaplamanın yerleştirilmesi şeklinde geçer. Lazerle bölge implant yerleşecek yuvanın üstündeki diş eti alınır. Onun hemen akabinde implantın yuvası açılır ve sonrasında da kapak alınır. Sonra yuva açılıp implant yerleştirilir. Üzerine de kaplama yapılır. Bu diş eti koruyucu ve kemik koruyucu işlem implantın çene kemiği erime riskini azaltır. Bakın bu çok önemli. Dolayısıyla yandaki dişleri de korumuş oluyoruz. O bölgede korumuş oluyoruz. Burada eee Diyabetik hastalar çok avantajlı bu konuda. Şeker hastalığı erken erken iyileştiriyor lazerin özelliği itibariyle. Hı, hı. Ee, Çiğneme etkinliğine çabuk dönüyor. Günlük hayata çabuk dönüyor. Aynı zamanda kanama çok minimum olur. Lazerin özelliğidir. Tabii. O yüzden hani kesi gibi değildir. Ayrıca dikiş atma sorunu olmaz çünkü dikiş yok ortada. Yani laparoskopik cerrahi gibi düşünebilirsiniz bunu. Veya da robotik cerrahi, laparoskopik robotik yaklaşım gibi düşünebilirsiniz. Daha Direkt nokta atışı, evet aynen nokta atışı yapılır çıkartır. Dolayısıyla dişsiz olarak hastalarımızın beklememesi gerekiyor. Dişsiz ağızda türlü türlü sorunlar çıkıyor açıkçası.